Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Ahmet Apuan. Bugünkü konumuz matematikteki en ünlü sayı. Bir dairenin çevresinin uzunluğunun çapına oranı her daire için aynıdır. Dairenin küçük veya büyük olması fark etmez. Bu sabite pi deriz. Matematikteki en ünlü sayı pi'dir. Doğadaki tüm sabitlerin şahıdır. Eğer sayı Oscar'ları olsaydı ödülü her sene pi alırdı. İsa'dan önce 2000 yıllarında Babilliler bir dairenin çevresinin çaptan yaklaşık 3 kat daha uzun olduğunu bulmuşlardı. Pi'nin matematiksel kuramı üzerine ilk büyük atılımı yapan kişi Sirakuzalı Arşimet'tir. Arşimet, İsa'dan önce 250 yıllarında Pi'nin yaklaşık değerinin 22/7 olduğunu belirtir. Pi'nin ilk 3 basamağının kullanıldığı 14 Mart her yıl Dünya Pi Günü olarak kutlanılmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.